Galatasaray'dan Aliou Dieng hamlesi. Bu sezon şampiyonluk ümitlerini çok erken yitiren Sarı Kırmızılılar gelecek sezon aynı sıkıntıyı yaşamamak adına baştan aşağı değişime gidecek. Bu doğrultuda çalışmalarına da start veren Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan altı ve sekiz numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye beş milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin ilk yılın ardından bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay, ondan sonraki herhangi bir sezon sonrası gerçekleşecek satıştan da yüzde on beş pay istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken, yirmi dört yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray, futbolcunun menajerine beş yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya yedi yüz elli bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen yirmi dört yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz transferin bitmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olan Aliou Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayacak. Galatasaray'a gol ve asist makinesi. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk ümitleri matematiksel olarak da son bulan Galatasaray, gelecek sezon adına kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle sol kanat bölgesi için arayışlarına devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen cazip transfer tekliflerinin yanı sıra topu ileride tutması gereken maçlar içinde top tekniği üst düzeyde bir yıldızla anlaşmak isteyen Galatasaray, daha önce scout ekibi tarafından izlenen Ramadan Sobhi için harekete geçti. Kariyerini Mısır ekiplerinden Pyramids'te sürdüren yirmi beş yaşındaki futbolcuyla prensip anlaşmasına varan Galatasaray, Mısır ekibini de ikna etmesi halinde Sobhi'yi kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan Mısırlı yıldız, sol kanat ve sağ kanat pozisyonlarında forma giyebiliyor. Öte yandan Mısır basını da şu anda Pyramids takımında forma giyen kanat oyuncusu Ramadan Sobhi'yi Galatasaray'a yazdı. Haberde Ramadan Sobhi'ye Avrupa'dan dört kulübün ilgisinin bulunduğu kaydedilirken yıldız isme gelen teklifler ve diğer bilgilere de yer verildi. Sobhi daha önce İngiltere'de Stoke City ve Huddersfield formaları da giymişti. Sobhi, Mısır milli takımıyla katıldığı Tokyo Olimpiyat oyunlarında kendini yeniden gösterince talipleri de haliyle arttı.
Galatasaray'ın Ramadan Sobhi'nin menajeri ve Premis yetkilileriyle görüşmek için özel bir toplantı talep etti ve oyuncunun transferi için ciddi olduğu öğrenildi. Sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona erecek olan Mısırlı Yıldız, geçen sezon sahaya çıktığı otuz altı maçta on altı gole doğrudan etki etmişti. yirmi beş yaşındaki futbolcu kariyerinde ise toplam kırk gol atıp otuz üç de asiste imza attı. İşte Galatasaray'ın yeni patronu. Galatasaray'da seçim gündemi kulüp kulislerinden bir dakika olsun eksilmiyor. Sarı Kırmızılılar'da eski başkanlardan Ünal Aysal'ın yeniden aday olacağı iddiası taraftarları heyecanlandırdı. Peki Ünal Aysal yeniden Galatasaray başkanlığını düşünüyor mu? Aysal son günlerde artan iddialara yanıt verdi. Başkanlık iddiaları ile ilgili konuşan Ünal Aysal, şu anda böyle bir durum ve ihtimal yok. Galatasaray'ın bir başkanı var ve mevcut yönetimin bir seçim niyeti de şimdilik görünmüyor. Bunlar bence şimdilik dedikodu boyutunu aşmayan söylemler. Kimseyle özel bir görüşmem olmadı. Sadece Galatasaray derneklerinden bir tanesinin olağan bir toplantısına davet edildim. Oraya katılıp dostlarımı göreceğim ifadelerini kullandı. Ancak Ünal Aysal'ın şimdilik ve şu anda kelimelerinin altını sürekli çizmesi ve daha önce yaptığı bir açıklamada daha çok genciz, aday olup olmayacağımı isterseniz seçim olduğunda konuşalım sözleri Aysal'ın başkanlığa yeşil ışık yaktığını net bir şekilde gösteriyor. Kişisel servetinin on milyar dolar olduğu konuşulan Aysal'ın camianın önde gelen isimlerinden biri olmasının yanı sıra Galatasaray liseli olması da ünlü futbol adamının adaylığı halinde seçimi kazanmasını oldukça kolaylaştıracak bir faktör olarak öne çıkıyor. Galatasaray'dan James Rodriguez bombası. Devre arasında Bafetimbi Gomis, Inaki Peña, Erick Pulgar gibi transferler yapan Galatasaray, gelecek sezon yeni bir yapılanmaya girecek. Kadrosundaki Ryan Babel, Sofyan Feghouli, Ömer Bayram gibi yetersiz görülen oyuncularla yollarını ayırma planlarını yapan yönetim, bu oyuncuların yerlerini etkili isimlerle doldurmak istiyor. Bu doğrultuda Galatasaray için İspanyol basınında yazılan isim dünyaca ünlü yıldız James Rodriguez oldu. Kolombiyalı yıldız iki bin yirmi yazında bedelsiz olarak Real Madrid'den Everton'a transfer olmuş. Ancak Premier Lig'de de beklentilerin altında kalarak sekiz milyon euroya Katar'ın yolunu tutmuştu.
Avrupa'ya geri dönüş sinyalleri veren James Rodriguez, başka bir yere gitmek istiyorum. Avrupa'ya geri dönmek bir seçenek, sanırım yeterli şartlara sahibim. Burada tempomu arttırıyorum. Neler olacağını göreceğiz. Müzesi, kupalarla dolu bir takıma gitmek istiyorum, demişti. Mundo Deportivo'da yer alan habere göre James Rodriguez'in Galatasaray'a transfer olma ihtimalinin yüksek olduğu yazıldı. Haberde Jorge Mendes tarafından temsil edilen James'in Sarı Kırmızılılara prensipte evet dediği ancak dünyaca ünlü yıldızın Türkiye'ye gelişinin önündeki en büyük engelin ise El Rayyan'dan aldığı dokuz yüz bin euroluk aylık maaş olduğu öğrenildi. Sampdoria'dan Cicaldau'ya on milyon euro. Galatasaray'da scout ekibinin keşfettiği Alexandru Cicaldau sezon başında altı buçuk milyon euroya Romanya'nın Craiova takımından transfer edilmişti. yirmi dört yaşındaki orta sahanın bonservisi için üç taksit yapılmış ve sözleşmesine yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi koyulmuştu. Galatasaray'da sezona çok hızlı başlayan ve ilk üç maçta iki gol atan Cicaldau Avrupa Ligi'ndeki performansıyla da göz doldurdu. Romanya milli takımında da boy gösteren Alexandru Cicaldau, Galatasaray'a gelmeden önce de takip ettiği ortaya çıkan Sampdoria'nın on milyon euroluk teklif hazırladığı kaydedildi. Rumen Yıldız için kararın yaz aylarında verileceği bildirildi. Yeni sportif direktör Pasquale Sensibile'nin eskiden çalıştığı Sampdoria kulübüyle ikili ilişkilerini kullanarak ücreti tavandan tutacağı ifade edildi. Sensibile'nin alınacak futbolculardan çok satılacak isimler üzerinde duracağı öğrenildi.